Oho, oho, gel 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 gel.
Ne? Ne o?
Gel gel. <laughs> Bir kayanın altından çıkanlara bakın. Bir yavru çıyan, iki yavru çıyan, bir, iki, bir
İsopot.
değil, isopotları saymıyoruz zaten. Bak bak bak. <laughs> Üstünün açıldığını yeni anladı. <laughs> Ne kadar tatlılar ya. Hayda nere? Paçaya girme, paçaya girme. Kurt örümceği. Steatoda karadul, yalancı karadul. <laughs> Japon tahta kurusu. Tek bir tane. Kırk ayak. Kırk ayak. Ve bol miktarda bu böcekler ne bilmiyorum. Bak burada da var. Biliyor musun? Şu kurt örümceği. Ağından belli. Bir de yarası çık. <laughs> Bir kayanın altında. Bu afalladı nereye gitti? Bak, biri böyle ayağımın altına geldi yattı buraya. Bak. <coughs> Bebek ne yapıyorsun lan orada? He? <laughs> Ne yapıyorsun orada? He? Hadi bakayım. Onun yanına git bakayım şimdi. Aynı kayanın altında iki tane. İnsan eline bak, görüyor musun? Nefret ediyorlar insan elinden. Bir tane sevmiyor. Hadi yarış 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 yarış.
Sümüklü böcek de var. Tamam tamam.
<laughs> Sümüklü böcekler. Ateş böceğiler var. Oha! Ana gel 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 gel.
Hayda yine.
Gel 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 gel.
Bir dakika.
Burada oturanların beni çok iyi izlemesi lazım. Her kayanın altından bir tane değil.
Çıyan.
Bak ben ilk defa bir kayanın altında, yani ben ilk defa bir kayanın altında birden fazla çıyan buluyorum. Bak bir tane burada şahane bir hayvan. Ne yapsın? Bak süper. 5 yaşlarında falan. Hadi git. Bir tane de burada bak. Her kayanın altında ya. 2 kaya 4 çıyan. 2 kaya 4 çıyan. Gel bakayım. Bir tane daha kaldıracağım, merak et.
Ay.
Bir de şunu kaldırayım.
Ne o? Orada bir şey var.
Nazar değdirdik. Bunda da
Kırk ayak mı?
uzun. Uzunlardan.
Ne o, kırk ayak mı oluyor?
Ya buna çıyan diyenler var, kırk ayak diyenler var. Bu ayrı bir tür. Tamam mı?
Geçen bulduğumuz ölen, suda ölen değil mi?
<laughs> O da suda ölenden işte. Baksana kıza. Hızlı. Hızlı oluşu çıyan intibası veriyor.
Hiç benzemiyor.
<laughs> Ama değil. Geç bakalım fıstık sen de buraya. Hadi.
Yani bilinen çıyan.
Vay be. Çıyan pat.
Oh.
Bir de şu kayayı kaldırıp. <laughs> Şimdi taşı altın arıyorlar diyecekler. Kaya çıyanları yine ondan.
Sümüklü böcek.
Aha! Aha buldum. Aman yavrum buldum. Buldum sizi. İşte. Lan bombaya bak ya, iyi ki geldim ha. Ve iki tane buldum.
Bir dakika, göremiyorum.
İki tane buldum. Bu ne demek? Bunu çoğalttım demek. İki tane. İşte aradığım salyangoz. Bombanın kralı. Kırk ayak. Acayip bir yer burası ya. Acayip bir yer. Şunlara bak. İki tane birden ve canlı. Salyangozlarda çıyan kakılı. Çıyan. Çıyan kakılı. Bu kadar çıyan olamaz. Kırk ayak ve çıyan.
Kapama istersen, ezilen bir şey.
Yok, ezilecek bir şey yok orada.
Şey var, kurt mudur?
Yok, bu altı boş. <clears throat> Tamam. Vay anasını be. Ve ikisi de sağ. Canlı. Lan olmaz böyle bir şey. İşte aradım. Aradım salyangoz bu. Harika harika. Doğaya bak. Doğaya bak.
Şu taşları görmek istiyorum artık.
Dört kaya. <laughs> İkisinden ikişer çıyan. Kırk ayak zibil gibi. Kırk ayak zibil gibi.
Ay, ay.
Bak. Bunlar da
Kurt örümceği.
kurt örümceği veya traktör de olabilir.
Kapağı var.
Kapağı olmayabiliyor bazılarının. Ama ağ yok ya hiç. Bu örümcek değil bence.
Köpek de bizi takip ediyor galiba.
Müthiş bir yer burası ya. Müthiş bir yer.
Çok taşlık, kayalık ondan bence.
Tabii.
Birçok alan var. Ve insandan çok uzak.
İnsandan izle, insandan. Aha bir tane daha bak bak bak, gel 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 gel. Karınca yuvası olmasına rağmen bak bir tane kırk ayak, bir tane küçük kırk ayak şurada. Bir tane <laughs> vallahi salto yapıyor insanın elinde. Hop girdi.
Aa, girdi.
Ki yuvası buradamış zaten. <laughs> Çıyan her kayanın altında birer ikişer <laughs> çıyan mevcut. Orada yaşayanlar çıyan önlemi almak zorunda, evlere girer mi çünkü? Bu ne acaba?
Yosun?
Hayır hayır, dipte bir şey var.
Niye? Biraz uzak kaçalım.
Kolun ıslanıyor. Çek yukarı.
Hayır hayır tüh. Bak bak bak, tatlı su versiyonu.
Ne o?
Bak koptu, parçalandı. Çekiyor musun?
Ne ki o?
Bir kurt. Şeyin içinden çıkmış. Tamam mı?
Zaten kopmuş herhalde.
Ölmüş. Hayır hayır, saklıdır. Bunun dirisi vardır.
Eline
Acayip. Bu tam bütündü, böyle şişe gibi duruyordu orada. Dağıldı elleyince.
çürümüş orada.
Çürümüş, ölmüş. Öyle kalmış. O zaman bundan var burada.
Su kurdu mu?
Su kurdu. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Belki de düştü oraya.
Dik nasıl duruyor? Dik duruyordu.
Bir sopayla ellesene sen.
<laughs> Ya öyle zevki olmaz. Tehlike yaşayacaksın ki zevki olsun. Bu çamurun içinde yaşayan bir kurt türü. Tamam mı? Çamurun içinde yaşayan bir kurt türü. Ölmüş ve dışarı çıkmış. Resmen kırk ayak. Karadaki kırk ayakların devasası bir karış. Sularda her şeyin daha enteresanı var ya. Şöyle bir hareket bulsam bu alttaki dokuya gömülü bence. Eğer dışarıda zaten bu kadar büyük kırk ayak görmedim ben. Bu türün bu kadar büyüğü yok dışarıda. Kurbağa yosundan temizleyeyim hadi bakayım, sana bir kıyak yapayım gelmişken buraya. Seni kurbağalı boklarından kurtarayım.
Kolunu çek.
Sular. Şuradan. Şimdi sopayı niye sokuyorlar? Buradan böyle ucundan damlasın diye.
Hmm.
Öyle alamıyorlar çünkü buradan yalayıp geçiyor ya. <laughs> Hey, hey, işte bunlar.